Selamlar hepinize. Bugün sizlere değişik, çok değişik bir site tanıtacağım. Adı Space Sound. Bunu biraz sesini açalım, daha eğlenceli olsun. Neyse. Şimdi bu uzaydaki sesleri dinlemenizi sağlayan bir internet sitesi. Ya hatta sadece uzaydaki sesler yokmuş diye duydum. Hani bir sürü ses varmış diye biliyorum ama hani ben başka bulamadım. Sadece uzay sesleri var. Veya yani baksana Jüpiter yapıyor, yazıyor. Tabii İngilizce. Pulsar kuyruklu yıldız. Yani değişik değişik. Kozmik derbis. İşte kara delik sesi var mesela burada. Hani bu we are listening to edges of the universe saving travel time. Anlamadım. <laughs> Yani neyse ya çeşitli sesler var. Bana iTunes'tan da şöyle basalım. Yan sayfada açılır o. Dinleyebilirsiniz. Bu da mesela görüntüler. Yani uzayın düşünülen mi yoksa hani ya düdüğünü de şimdi sen de mal mal görüntüler falan var. Hani gerçek mi değil mi veya Photoshop'tur büyük ihtimalle de. Bilmiyorum ama görüntüler de burada mevcut. Şu çok hoş yalnız. Bulunduğun sekme A şeklinde oluyor. Neyse. İşte burada da yazılar falan var. Aa yok. Öyle değil, bir dakika. Geriden buradan şimdi seçebiliyorsun, atıyorum. Apollo'nun şeyi, Apollo 11 mesela.
30 seconds and counting.
Tam bir saatlikmiş bu mesela.
Astronauts report it feels good.
Burada öyle yazdığına göre bir adam konuşuyor işte.
T minus 25 seconds.
Veya oraya basarak geri dönüyorsun. Apollo Soyuz.
The fueling tower has been removed.
Bu da 1,5 saat. Bunda da bir adam konuşuyor. Veya işte Space uzay gezilerinden filan olan mesela Uranüs'ten bir ses kaydı. 2 saate yakın ve çok saçma. Canınız sıkıldığında böyle oturup mal mal uzay seslerini dinleyebilirsiniz ki hani sesler atıyorum. Bir dakika, bu sadece bir dakikalıkmış. Uranüs.
Ama saatlerce olan da var yani. Mesela Skylab 3'müş ne kaç dakika?
F-1B fuel tank pressurized as we approach the 1-minute mark.
Mesela bu 1,5 saat. Genelde insan konuşmaları 1,5 saat sanırım.
Bob Overmar commands the 7
Abi ben böyle daha ilginç sesler istiyorum. Bunlar geç. Merkür'deki astronotlar, Project Gemini, Project Mercury.
Highlight number 1, Shepard flight, lift.
Aa!
Now it is time to take longer strides. Time for a great new American enterprise. Time for this nation to take a clearly leading role in space achievement.
Oha. Siteye de büyük ihtimalle dur bir lan. Heh, tamam. Siteye de büyük ihtimalle iTunes'a geçti. Neyse. Geri gelelim. 2014'ten beri girmiyorlar. Yani bir şey yapmıyorlar sanırım. Ama parayı kazanıyorlar sen yani. Neyse. Yok lan, reklamla vermiş adam. Baya baya işsizlik sitesi. Bundan da ne? Burada işte uzay seslerinin klasörleri falan var. Bu mesela fotoğrafı var. Fotoğraf WinRAR olarak indirdi. Şunu da indirelim. Bakarız sonra. Bu ne? Bu da CD. Adam bildiğin bunların hepsini dünyanın sesi falan. Sadece bir sürü ses var ve oturup işsizce dinleyebilirsiniz. Burada mesela havanın sesi, dünyanın sesi, ateş sesi, su sesi. Hepsi işte bu adama ait. Demek ki sitenin sahibi de budur. Çok mantıklıydı. Bu albümmüş kardeş. 1 dolar falan koymuş. Toplamı hepsi 10 dolar. 30 lira verip hani iTunes'tan da alabilirsiniz. Buradan da dinleyebilirsiniz. Örneğin bunu açalım. Kapat. Yani böyle siz de indirip dinleyebilirsiniz. Değişik değişik şeyler var içinde. Şimdi Windows için işte bu başka bir şey için. Ya dışarı çıkıp küfür mü edeyim ben? Neyse. Anladınız sanırım yani işsizlik sitesi sonuç olarak bunu anlayacak ne var? Aşağıda linkini koyarım. Dinlersiniz oturup evde işiniz gücünüz yok, ders çalışmak yerine bunu dinleyin. Ne yapacağız, ders çalışıp olan mı olacaksınız? Neyse, iyi günler. Abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. Yani tekrar tekrar söylüyorum destek için. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.